İlayda! Neredesin? İlayda? Aa! Kızım nerede ya? Sen burada mısın ya? Sana ne getirdim? Gel otur gel. Sana 3 tane bonibon getirdim. Otur bakalım, yiyelim mi hepsini? Ver yiyeyim biraz. Versene kızım elimi. Avucumun içine dök. Avucumun içine döker misin? Ben alamıyorum. İlayda döksene. Aa! Kızım bu nohut. Allah! İlayda. Bonibonlarımız nerede? İlayda bunları kim koymuş?
Anne.
Yok canım sen de artık. Hadi bakalım ondan bonibon çıkacak mı? Çıkacak tabii değil mi? Yardım edeyim mi? Ah. O ne?
Aa,
Bonibon. Aa. Bu da ne? Fasulye çıktı. Aa, bu bonibonları yapanlar karıştırmış herhalde. Kızım bonibonlardan artık nohut fasulye çıkıyor. Ondan ne çıkacak? Bonibon değil mi? Hadi bakalım. O ne kızım? Bonibon mu? Bakalım. Avucumu içine dök bakalım. Antep fıstığı çıktı. Açayım mı? Yiyecek misin? Ah. Bonibondan daha iyi değil mi? İyi ki Antep fıstığı koymuşlar. Değil mi anneciğim? Sevdin mi? Sevdin ha. İlayda sağlıklı şeylerle besleniyor. Nohut fasulye yiyecek misin? Hı? Yiyecek mi? Onu yiyecek mi? Yenir mi acaba? Bir deneyelim mi? Hadi at ağzına.
Yenmiyor muymuş? O zaman biz Antep fıstığı yemeye devam. Bonibonlarımızı kim aldıysa. Değil mi anneciğim? Üzüldün mü? Çok mu üzüldün? Hiç üzülmüşe benzemiyorsun. Ah. O zaman bir bay bay yap bakalım. Hoşça kal İlayda. Bay bay.